Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google dokümanlarda kaydetme işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Yani bir belgeyi, bir dosyayı nasıl kaydedeceksiniz? Bir belge açın veya oluşturun. Açmak için mevcut bir belgeye çift tıklayın veya yeni bir belge oluşturmak için sayfanın sol üst tarafındaki boşa tıklayın. Gerekirse belgeye bilgi ekleyebilirsiniz. Kaydetmeden önce belgeye içerik eklemek istiyorsanız bunu şimdi yapmanız gerekiyor. Yani aslında Google dokümanlarda kaydetmek istiyorsanız mesela bir belge açtınız ya da sıfırdan bir belge oluşturuyorsunuz, bir doküman oluşturuyorsunuz. Bunu kaydetmek istiyorsanız bir geri girdikten sonra, yani belgeyi doldurduktan sonra ekranın e, kaydet butonunu göreceksiniz. Nerede göreceksiniz? Genellikle ekranın sol tarafında yer almakta. Bu kaydet butonuna bastığınızda e, Google dokümanlarda kaydetme işlemi yapabilirsiniz ya da uygulamayı e, komple kapatarak uygulamayı açtınız mesela bilgisayarınızda çarpı işaretine basın. Çıkmadan önce kaydetmek istiyor musunuz şeklinde bir ibare görünecektir. Buna tıkladığınızda yine Google dokümanlarda kayıt işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.